Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam kankam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Aleykümselam.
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 Aleykümselam kankam. Aleykümselam.
Günaydın.
Günaydın.
Yaş ortalamasına bak amına.
Benim 14 yaşındayım.
26, 16, 16.
<laughs>
14 yaşındayım kanka ben.
Daha düşükmüş.
Reyna da 15 yaşında.
İso sen kaç yaşındasın İso?
Ha, ben ne ara
26 dedik ya.
26 maşallah.
26 oldum ya?
Sen nereye 26 oldun ya?
Oldun oldu.
Sen ne anlatıyorsun?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben niye İso'yum?
Sen İso musun?
Vaylar bana.
Yok, ben İsot'um.
Vay bana.
Hayır sen Sage'sin. Sage, Sage.
Ya yalan. Ben İsot'um.
Hayır. Hayır sen Sage'sin. Ya yalan.
Ah! Fena s**tim ya.
Ben kolsuzum bence.
Evet bence de.
Aa, kolsuz Ferit sen misin?
Tabii.
Oğlum senin kanalın ismini nereden biliyor?
Hayır ben kol.
<laughs>
Oradalar oradalar.
Evet, kolsuz Ferit. Dengesizleştirdi kolsuz Ferit. Çelik iradeyi de açtı.
Yapacak inşallah.
Haydi kolsuz Ferit.
Helal lan.
Kolsuz Ferit.
Kolsuz Ferit yapıyor bu sporu.
Evet.
Helal Ferit.
Helal lan.
Mermisi yokmuş lan. İyi ki yerden almamışım. Aleykümselam.
Aleyküm selam kankam.
Aleykümselam.
Ne iyi adamlar ya.
Jet bence bizi susturdu.
Oğlum hepsine vurdum ama ölmedi. Helal lan Sage.
<laughs>
Bravo Sage. Tam bir nefret edilesi bir Sage.
Biz onunla anlaştık, tuzak kurduk.
Helal lan. İso bırak Sage alsın. Sage alsın bırak.
Lan İso yardım et lan buna, can yok.
Yo, etmeyeceğim.
Helal lan.
Dünyanın en iyi Sage'i be.
Bence de.
Ya ya.
Verir misin abi? Abi ver.
Sana diyorum Mert.
Hayır şimdi İso'ya diyorum. İso, İso ver. Bak sende böyle silah var mı? Bak ağla.
Verirsen olur.
Yok vermeyeceğim.
Bir kill. İki kill.
A3.
0 kill. Çık hepsini ben öldüreceğim. Çık.
Diyor. Diyor ben bela atacağım.
Yok. Ağla.
<laughs>
Ağla ben öldürürüm ağla.
Abi.
Aleykümselam.
Aleyküm selam kankam. Sen misin gene?
Ya abi.
Efendim, Ghost mu istiyorsun?
Aha, evet.
Abinin
Oha ne diyor?
Ne diyorsun lan sen?
<laughs>
Ne diyorsun lan sen? Değil lan.
değil mi?
Yanlışlıkla söyledim.
Ne oğlum, taktikler yanıyor yanıyor.
İşte mükemmel mükemmel.
Aa.
A'dalar.
Dünyanın en iyi neonu benim kanka, biliyorsun.
A'dalar.
Ya bana da ki salın ya.
A'dalar. A'dalar. A'dalar.
Tamam.
Oğlum ne ara bitti?
Arkadaşlar bari adam görseydim.
Keşke ben de görebilseydim.
Elinize sağlık.
Elimize sağlık.